Efendim babam. <laughs> Kirli sepetim. Eruş. Ay şu ışığın güzelliğine bakar mısınız? Neyse. <laughs> Taşınma vloguma hoş geldiniz. Ben bu taşınma vlogunu kim bilir ne zaman paylaşırım. Bu taşınma ne zaman biter hiçbir fikrim yok. Ama bugün <laughs> kolileme işlemine resmi olarak başladığım için başlatmaya karar verdim. Hatta Şeftom, Şeftalim neredesin? Neredesin? <gasps> Gel, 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 gel. Oy. Şeftom'a bakın. Şeftali de şaşkın, artık bu eve sığmıyoruz. Bu arada evin şu anki halini ufaktan göstermeye çalışayım. Göstermek de istemiyorum yani o kadar kötü halde ki. Yaşayamıyoruz şu anda bu evde. Ama bu evde çok güzel anılar var. Beni bu evde tanıdınız. Ben bu evde üretmeye başladım. Bu evde ilk tek kaldım. İstanbul'daki ilk evim, ilk tek başıma yaşadığım ev. Bu ev benim için çok değerli. Zaten bir süre bu evi kiraya vermeyeceğiz. Yeni eve geçerken de burada kalmaya devam edeceğim. Bir süreliğine en azından eşyaları hallederken. Şeftali. Şu anda ne yapıyorum ondan bahsedeyim. Birazcık kolemeye zaten başlamıştım şurada da gördüğünüz gibi. Ee, şu anda kolileri almaya gideceğim. Birazcık daha koli alacağım. Ceren gelecek yardıma ve eşyaları kolileyeceğiz. Biraz bölük per, biraz bölük pörçük ama tatlı bir vlog olacak bence. Anı kalsın diye de çok çekmek istedim. Çünkü çok heyecanlı benim için. Biraz hüzünlü, biraz mutlu, biraz heyecanlı, yorucu. Neyse o zaman biz koli almaya gidelim. Evet, şu anda kolileri almaya geldim ve kolileri alamıyorum. Çünkü benim cüzdanım arkadaşımda kaldığı için ödemeyi Q R kodla yapamıyormuşum. O yüzden Ceren gelecek. Ceren'e atacağım, öyle alacağız. Ve sonra birlikte taşıyacağız. Öyle karar verdik. O da yoldaymış. Yani iki gündür şu Bauhaus'tayım arkadaşlar ve hani koli, sürekli kolilerle savaşıyorum. Bir önceki geldiğimde de kolileri aldım. Birdenbire sağanak başladı. Mayıs'ın ortasındayız bu arada neredeyse. Yağmur olduğu için dışarıda yürüme mesafesi ev, ben gidemiyorum. Yani koliler ıslanacak çünkü direkt paramparça olacaklar. Yani eşya koyacağım içinde sonuçta ya. Ben bir buçuk iki saat cuma akşamı etkinliğim burada beklemekti biliyor musunuz? Yemin ederim çok kötüydü. Yine bir durumun içerisindeyim ama halledeceğiz. Ceren makyaj yaptı, dışarı çıkacak. Ben de o sırada kolilemeye başladım. Ben de kolilemeye devam. Ceren de çok yardım ediyor e, arkadaşlar biliyorsunuz Vasa yiyerek.
Evet, ben arkadaşlar varlığımla motive ediyorum Nil'i.
Aynen, daha çok <laughs> canım arkadaşım ya. Yemek söyledim. Yemeğimi bekliyorum yaklaşık bir saat falandır. Ama güzel haber, video çekmem gerekiyordu ve e, makyaj masasını boşalttım. Şuraya bakın.
Hmm, çekebilirsin.
Ha. Kolileme birazcık şu an ne durumda diye soracak olursanız bilmiyorum. Yani şu an ne durumda olduğumu pek anlamadım ama genel olarak burada kullanmayacağım ve hani böyle bir şeylerin üstündeki dekoratif şeyleri falan gönderiyorum daha çok. Ve birkaç tane kargom falan vardı. Onları da koyuyorum. Of, açken video çekmek ne kadar zormuş ya. Arkadaşlar ben açken bambaşka bir insanım şu an. Beni...
Neyse, en azından odanı toparladın.
Evet, odam... Oo, salonu görmeyin. Bu arada size göstermeyeceğim bile. Rezalet. Kanka kitapları da şuraya koyayım bari.
Bence
Beni görsün. Ha tamam. Hah oldu. Zaten bir, iki, üç, on koli hazır olacak gibi. Çarşamba da annemler geliyor. O zaman da beyaz eşya ve yatakları halledeceğiz. O yüzden o kısımları da çekiyor olurum. Bir de bunları taşıma kısmı olacak yarın. Orayı belki çekemeyebilirim. Ama boş ev turu çekeceğiz bir ara. O yüzden siz bunu izlediğinizde eskimiş olacak. Neyse tamam. Öpüyorum. Yemeğim gelsin. Günaydın. Dün ben dörtte falan yattım ama şu koli işleri... Bu arada pijama bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Neyse. Dün ben kolileri böyle bir gece dört gibi falan bitirdim ve sonra yattım. Normalde okula gitmem gerekiyordu ama devamsızlık kullanıp gitmedim. Çünkü kolileri taşıyacağız büyük ihtimalle. Abimle video çekeceğiz falan filan. Abim geldi. İşte kahvaltı ettik, hazırlandık falan filan derken yani bugün koli taşıma günü. O yüzden sizi yanımda götüreceğim ve eve gideceğiz. Kolileri koyacağız. Yani şu dağınıktan kurtulmak için o kadar heyecanlıyım ki anlatamam size. Neyse ben bir giyineyim. Neyse hadi bay. Beyaz eşya almaya gidiyoruz.
Şey ne- nereden Selanik neresinden?
Yoldayız.
Büyük eyalet tabii de.
Annemler geldi. Görmüşsünüz zaten. Buzdolabı, çamaşır makinesi, kurutma makinesi bakacağız. Bunları da halledince
Waffle yiyeceğiz.
Biz de Florida'da.
waffle yiyeceğiz. Sonra da yatak alacağız. O yüzden yeni evde yaşayabilmeye başlayacağız. Saçların çok değişik görünüyor.
Taksi çağırma sistemi ama çalış uygulama.
Farklı görünüyor. Güzel görünüyor. Annem gençleşmiş.
Tutup çalışmaz duruma.
Hayır, taksi dediği
Şefkama bakın. Şefkamla geliyor. Aa anne ne güzel çıkıyorsun.
Porsche bu zorunlu.
Aa.
Allah Allah, teşekkür ederim diyorlar.
Allah Allah.
Görebilseydim bir de.
Evet, bu buzdolabı. Ölçülerine göre bakmıştık zaten. Dümdüz buzdolabımız. Bu şekilde. Şimdi çamaşır ve şeye bakacağız. Bu arada ölü gibiyim ya. Hah. Evet, beyaz eşyayı... Hah. <laughs> Ne yaptın anne saçına? Beyaz eşyayı hallettik. Karaca'nın anneler gününe özel indirimde olduğu için bazı tabak çanakları buradan halledeceğiz. Size etraf göstereyim. Ay çok, vallahi çok güzel şeyler var. Ay neler alsak? Ya bütün alışverişlerimizi bitirdik. Tatlı yiyorduk. Hatta göstereyim size de. Şöyle.
Tatlı tatlı yiyip tatlı konuşuyoruz.
Evet, tatlı. Sonra işte annemler bir şeyler anlatmaya başladı. Nereden geldi konu? Küçük bir kız geldi şeftaliyi sevmek. Ha ben nasıl bir çocuktum dedim yani. Ben onlar dedi işte şöyle usluydun, böyle usluydun, şöyle tatlıydın, böyle tatlıydın dediler.
otuz sene öncesini anlat.
Sonra
Sonra bebekken bir yataktan düşmüştün dedin.
sonra küçükken bakıcım beni pusetten düşürmüş yere.
Evet.
Kafam çatlamış. Yani kafatasım çatlamış.
Kafatası çat.
Çatlakmışım. Babamdan da şey esprisi geldi. Hemen e, o yüzden böylesin dedi. <laughs> Babamdan bu espri geleceğini biliyordum. O yapmadan önce zaten biliyordum. Ama gerçekten de kafam çatlakmış küçükken, bunu öğrendim. Yani çatlakmışım yani çatlağım. Yani çatlağım da inanamadım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim çatlak.
<laughs> Günaydın. Aha telefon çalıyor. Efendim babam. Evet, beyaz eşyalar geldi. Şimdi eşyalar yerleşecek. Eve gidiyoruz. Evet, bu arada durum güncellemesi. Ev birazcık yankı yapıyor, çok bağırmayayım. Bütün evi temizledik biz geçen günlerde. Orayı size çekemedim çünkü okuldan geldim harıl harıl, yani dört kişi, annem, babam, abim, ben evi tertemiz yaptık. Yani cillop gibi var ya, şuraları bir foşur foşur bir yıkadık var ya. Şu anda da şey aşamasındayız. Beyaz eşyalar gelecek şimdi. Tam onun için geldim. Hafta içi yatakları halledip makyaj masasında kurup bu hafta sonu ilk defa Ceren'lere kalacağız burada galiba. Öyle bir de şuraya tabure alacağım. Yani burası da yemek masası olacak aslında. O şekilde yani bana bir tane tabure şuraya, buzdolabı, yatak yeterli zaten. Kahve makinesine getirdik mi hiçbir şeye ihtiyaç yok başka. Heyecanlı. Bunları çekecek şeyler falan var değil mi?
Bakacağım ona. Ama biraz zor görünüyor.
Evet, çok hızlı bir geçiş oldu ama bütün eşyalar kuruldu. Sonunda bakın şurada hatta buzdolabım var. Böyle buzdolabımız. Daha fişe takmadım. Bu temizlenmesi gerekiyor tabii ki ilk önce. Bunu temizleyeceğim. Bir de şey dediler bana. Ben bilmiyordum. Buzdolaplarının deterjanlı, yani böyle slipler falan var ya mesela, o bezlerle bile silinmemesi gerekiyormuş. Limonlu suyla, karbonatlı suyla veya normal suyla yapmam gerekiyormuş. Bir de burada şeylerim geldi. Minik eşyalarım geldi. Burada bir tost makinem var. Bir tane rendeli el setimiz var. Bir tane de filtre kahve makinemiz var. Bunlar için de çok heyecanlıyım. Hepsi için çok heyecanlıyım ama bir de yatakları almaya gitmeden daha bu eve gelemiyorum. Yatakları halledeceğim ve şuraya bar taburesi alacağım iki tane. Sonra artık buradayım. Makyaj masamı da taşıyacağım. Yani onları halledeceğiz şimdi. Tam olarak o evredeyim. Ikea jürileri. Ikea mı? Şeftali yasak olduğu için çantaya koydum. Aa, anne bak burada da makyaj masası var. Bakın. Ay bu çok tatlıymış. Çok şeker. Böyle bir oda mı istersin?
Yok. Bu yaşları geçtiğimi düşünüyorum.
<laughs> Aa, o ne perde. Aa, çok hoş bunlar da. Hah. Geldik. İçine alıyor bizi yavaş yavaş. Böyle oluyor.
Nasıl nasıl oluyorsun?
Ben bunu sevmedim. Babama bak nasıl eğleniyor.
Nasıl oluyorsun?
Kamera nasıl, iyi mi?
Güzel.
Çok zevkli değil mi çekmesi?
Nasıl oluyorsun? Ne yapıyor? Yatak sana.
İçine gömüldüm ya.
Nasıl alıyor? <laughs>
Sevmedim. Nasıl? Aa. Aa. <laughs> Aynen. <laughs> Abi bunu denesene bir.
Anne diyarı. Full time. Akşam sinemaya gidiyoruz.
Bu güzel bu arada bayağı.
Düşmedi jeton. Akşam sinemaya gidiyoruz.
Bu, bunu sevdim.
Akşam sinemaya gidiyoruz.
Babam <laughs> anlamıyorum ya. Espri mi bu?
Yo.
Fiyatı neymiş? Ve ben bayağı sevdim.
Evet. İkiniz de ona bir deneyin bakayım. Aynı yatak. Aynısı.
Ha, aynı mı? <laughs> Bir şey söyleyeceğim, aynısıymış da ben şey diyecektim. Yok ya o daha güzel diyecektim tam.
Dedin ya yüz kırka geçebilirim.
Odalarımız küçük dedim.
Ben bunu sevdim bayağı ya.
Bizim aldığımız bunlar değil. Bu sert, bu da
Hareket mi yaptın bana?
Bir tane benziyor birbirine.
Ben bunu sevdim bayağı. Aa bu da güzel. Altında ne? Sevmedim. Bu bayağı rahat geldi bana ya. Neymiş özellikleri?
Arkanda bak yay, yayı var, bir de bir sünger var.
Bunun işte büyüğü lazım bar taburesi olarak. Bu tarz bir şey güzel olur bence.
E, oralara gör, geleceğiz şimdi.
Hadi gidelim. Devam. Aa çok güzel. Baksana. Böyle bir şey istiyordum. Bunun kim çeker?
Burası. Burası.
Ha şu adı. Aa anne, benim banyoya böyle bir şey. Bohem geldi de gözüme, belki beğeneceğim bir şey olur diye çağırayım dedim. Ama biraz feminenmiş. Çok güzel görünüyor da birazcık rahatsız.
Genel havası güzel de parçaları çok beğenmedim.
Evet ben de ama ilk görünce bohem gelmişti de ondan çağırdım.
Şu gece lambaları fena değil.
Az önce bir tane adam önümüzde öyle bir ses
Garış gibi.
<laughs> Adam balgam attı önümüzde az önce ve bir tek abimle ikimiz gördük. Şeftali ne yapıyorsun? Kıyamam. Ikea mı? Mutfak kısmına geldik şu anda.
Şeftali'nin yatağını büyüttük.
Şimdi birazcık mutfak kısmındayız.
Artık rahat yatıyor.
Beğendiğim işler olursa söyle.
Aynen.
Alayım çocuğuma.
Bazılarını o bir arabaya da koyabilirsin ha.
Şeftali. <laughs> Şeftali.
Lazım.
Oğlum çekilsene, şunu koyacağım.
<laughs>
Çekilsene. Kay bakayım. Kay.
Şeftali. Yazık.
Kasaya gidiyor.
Şeftali.
Başka arabada.
Ah şeftalime yazık.
Bunu sevmez.
<laughs> Hayvan ne oldu <laughs> Şefta nasıl?
İyisin iyisin hadi.
<laughs> Nasıl şeftali? Nasıl aşkım? Beğendin mi? Alalım mı onu? Alalım mı aşkım?
Çok uslu durdu annesi.
<laughs> Bir yatağımız daha var. Şefta gir bakayım. <laughs> Nasıl? Bu sevmedi.
Sevmez tabii, kapalı.
Bak arkadaş. Arkadaş mı? Hmm. Aşkım. Tırstı biraz. Bir garip bakıyor. <laughs> Aşkım tamam gel diğerine alacağız gel. Kasada kaldık. Bütün ürünleri tekrar geçmemiz gerekiyormuş şu anda kart girmediği için. Her şeyi en baştan yapacağız. Eve geldik. Ay bana tipime. O kadar yorgunum ki şuramda da bir sivilce çıktı arkadaşlar. Kahve içiyorum kendime gelmek için. Çok yorgunum var ya, şimdi şu yatağı açacağız. Bir şey gösteriyor mu?
Oh be. Tamam, artık yaşayabiliriz burada.
Evet.
Evet, aşırı hızlı bir dönüş oldu ve bu video nasıl olacak hiçbir fikrim yok. En son ne çekmiştim hiçbir fikrim yok. Ama şu an ben yaz tatilinden geri döndüm ve şu anda ayın kaçı biliyor musun? on altı Temmuz tam olarak. Doğum günümden kalan detaylar hala evde duruyor. Çünkü doğum günümün yani birkaç gün sonra falan direkt Çeşme'ye gittim. Bir ay tatil yaptım. Sonra yaz okuluna kaldığımı öğrenip depresyona girip geri geldim ve bugün okulumun ilk günüydü. Annem, babam, abim ve iki köpek. Hepimiz İstanbul'dayız şu anda ve şimdi de ev alışverişi yapmaya gidiyoruz. O yüzden tekrar vlogu başlattım. Çok uzun bir aradan sonra merhaba demiş oldum. Bu video nasıl olacak? Çok karmaşık olacak. Özür dilerim ama size detaylı alışverişlerim de bittikten sonra bu evi yerleştirmeli, anlatmalı. Bu partı böyle yükleyeceğim. Bu seferlik böyle olsun. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Kamerayı yanımda alamayacağım. Çok az şarjım var. Bir de size alışverişe zaten birkaç kere götürdüm bu kamerayla. O yüzden döndüğümde sadece size neler aldığımı falan gösteririm. Bir de çok şey almayacağım yani çöp kutusu falan alacağım. Heyecanlı şeyler de almayacağım. O yüzden şimdilik böyle bir catch up yapalım. Ben döndüğümde devam edeceğim. Pera'ya merhaba deyin. Peruş. Şeftali nerede anne?
Burada.
Aa, işemişler.
Nereye?
Vay vay. Neler yapmışsın ya? Bu da şeftali. Şeftali. Annem hazırlanıyor, ben hazırım. <laughs> Annem göremiyor gözlüğü yokken.
Evet doğru.
Evet olsun, çok güzel çıkıyor.
Çok küçük ekran.
Evet, çok küçük ekran, şu kadar falan yani gerçek boyutlarda. O yüzden sizi öpüyoruz. Biz alışverişe gidiyoruz. Ee, <laughs> Bay bay.
Bay bay.
Öptük. Evet, ev şu anda korkunç halde. Dün alışverişe gittik geldik ve size aldıklarımı göstereceğimi söylemiştim ama dün çok geç geldiğimiz için gösteremedim. Şimdi hemen size onları göstereceğim. Zaten bir Reels çektim bu arada. Oradan da görmüş olabilirsiniz ama tavşanla başlamak istiyorum. Şöyle bir kirli sepetimiz var. Yani bu ne diye soracak olursanız bu kocaman yani. Ben bunun içine girmek istersem mesela belki girebilirim. Babam kenara bir düştü ya gözükmeyecek. Baba konuşabilirsin. Ay. Şöyle bir kirli sepetimiz var. Bunu Zara'dan aldık. Bunu annem gördü. Sonra halı. Evin arkası korkunç halde. Oralara bakmayın. Neyse, bir tane halı aldık. Şöyle kocaman, devasa bir halımız var. Deseni böyle. Sonracığıma şöyle bir tane sabunluk aldım ve bunun içine diş fırçalarımı koyacağım şöyle. Bir de incecik olduğu için tezgah tam sığacak. Bu da Zara Home'dan. Sonra Zara Home'dan yine indirimde diye şöyle bir kıracağım. Şarap bardağı seti aldım. Çünkü indirimdeydi yani. Rengini spesifik olarak seçmedim arkadaşlar. Ama indirimdeydi ve güzel bence. Bir de Korkmaz'a girdik. Son dakika koştur koştur. Annemle bir koşuşumuz var. Şöyle. Bu da üçlü bir set değil mi anne? Ama bir tanesini kullandın herhalde. Tavası var. Bir de şöyle iki tane tenceresi var. Adam vintage dedi, bir şeyler dedi. Aldık. Bir de şöyle evde çatal bıçak yoktu ve nasıl yemek yiyordunuz diye soracak olursanız eski evden aldığımız iki tane çatal vardı. Onları yıkayıp yıkayıp kullanıyordum. Şu anda artık setimiz var. Bu videoyu da çekebildiğim için artık kullanabileceğiz. Bu kadar. Evet. Sanırım bu kadar. Bu videoyu burada kapatmayı düşünüyorum. Çünkü evin diğer kısımlarını hepsini diğer videoya aktaracağım. Bunu böyle paylaşacağım artık. Bu videonun ilk kısmı. Bu kadar kısmı. Çünkü yazdan sonra bu video çok dağınık oldu ama o yüzden e, evin diğer kısımlarında, eğlenceli olan kısımlarına görüşürüz. Çünkü buraları gerçekten çok kaotikti. Şimdi spora yetişeceğim. O yüzden kapatıyorum. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayın. Tıklama, tıklamayın değil.
Tıklamayı unutmayın. <laughs> Tıklamayı unutmayın. Bir şey demek istiyor musun?
Tıraş olacağım.
<laughs>